Merhabalar değerli arkadaşlar. Daha İyi Yargı Derneği bünyesinde hazırladığımız Anayasa Candır programının yeni adli yılının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bütün vatandaşlarımıza adil ve anayasa dolu bir yıl diliyoruz. Yeni programımıza başlıyoruz. Kıymetli hocam, Ayşe hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, yeniden sizinle, izleyicilerimizle buluştuk. Ben de güzel dileklerinize aynen katılıyorum.
Çok teşekkür ederim. Hocam şimdi bir ara verdik. Bir baştan bir toparlayalım. Çünkü anayasaya ilişkin hem sosyal medyada hem yazılı basında, görsel medyada tartışmalar devam ediyor. Biz mevcut anayasamıza bir takım yakıştırmaları kesin olarak reddettiğimizi defalarca söyledik. E, algı yönetimi yoluyla anayasamızın kötülenmesine ilişkin görüşleri kesinlikle reddettiğimizi e, defalarca söyledik ve anayasa maddelerimize dayalı olarak hukuk diliyle, anayasa diliyle biz bunu konuştuk. Anayasamızın değerini e, mevcut haliyle e, durumunu anlatmaya devam edeceğiz. Ben özetle şöyle bir giriş yapacağım izin verirseniz hocam. Şimdi Ee, anayasaya ilişkin daha önce konuşmuştuk. Anayasa hukukunda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıfında bize öğretilen şey şuydu. Anayasa açısından konuşuyoruz. Kurumlar için, anayasal kurumlar için izin verilmemiş her şey yasaktır. Kişisel olarak, bireyler olarak, vatandaşlar olarak ise yasaklanmamış her şey serbesttir. Dolayısıyla bizim anayasamız özgürlükçü demokrasiyi öne çıkaran bir anayasadır. Şimdi hocam anayasamızın e, şunu da belirtelim buraya geçmeden. Yine önceki programlarımızda konuştuk. Anayasanın sınırları içerisinde kalarak konuşuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasanın kendisine vermediği hiçbir gücü kendisinde doğuramaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasada mevcut olmayan hiçbir yetkiyi kullanamaz. Bunu yaptığı anda meşruiyetini yitirmiş demektir. Anayasal devletin özü ve mantığı budur. Hukuk devleti bakımından. Şimdi hocam biz e, hürriyetçi demokrasi, özgürlükçü demokrasi kavramını vurguluyoruz anayasamız için. Ne kadar değerli olduğunu anlatmak bakımından. Anayasamızın başlangıç kısmının üçüncü paragrafından alıntı yapacağım hocam. Diyor ki, Bu anayasada gösterilen hürriyetçi demokrasi ve bunun icaplarıyla belirlenmiş hukuk düzeni dışına çıkamayacağı. Bakınız, bizim hukuk düzenimizin hürriyetçi bir demokrasiye dayalı bir hukuk düzeni olması üzerine vurgulanmış. Keza anayasamızın ikinci maddesinin hocam son cümlesi, ben e, bu tatil boyunca bunu düşündüm hocam. Daha önce belki bu kadar bir aydınlanma yaşamamıştım. Size de çok teşekkür ediyorum, minnettarım. Biz bütün tartışmalarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, demokrat, demokratik, sosyal hukuk devletidir diyor diye konuşuyoruz. Yorumlar böyle geçiyor. Hocam o iş aslında öyle değil. Bakınız, yani ben kendi yaşadığım aydınlanma bakımından söylüyorum. Şöyle yazıyor. Başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir Türkiye Cumhuriyeti. Anayasamızın başlangıç bölümü bizatihi anayasanın bu maddesine dayalı olarak anayasanın bir bütünüdür. Dolayısıyla anayasanın başlangıç kısmını silelim, ilk dört maddeyle sonradan devam edelim şeklinde bir açıklama anayasanın ikinci maddesine aykırı. Çünkü burada başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir Türkiye Cumhuriyeti dediğine göre başlangıçtaki kurallar anayasanın mütemmim cüzüdür diye düşünüyorum. Hocam, hürriyetçi demokrasi ve bunun icaplarıyla belirlenmiş hukuk düzeni dışına çıkamayacağımıza ilişkin anayasal talimatımız var. Hocam, bu özgürlükçü demokrasiden başlayarak özellikle bireysel özgürlükler bakımından anayasanın bize verdiği haklar, yetkiler, özgürlükler hocam, özel hayatın gizliliği, kamusal alan ve özgürlük alanı bakımından bize neler söyleyeceksiniz?
Evet, yeni döneme e, tekrardan başa dönerek anayasanın başlangıcıyla başlamak çok iyi bir fikir. Tercihiniz için e, minnettarım, e, teşekkür ediyorum. Evet, anayasanın başlangıcı e, son derece önemli e, şifreleri içeriyor. Ve bir kere daha hatırlayalım, anayasanın başlangıcının anayasa metnine dahil olduğu da açıkça anayasada belirtiliyor. Bunun için anayasanın sonuna gitmemiz gerekiyor. Aslında bakın başla son birbirini bütünlüyor. Çünkü yüz yetmiş altıncı madde, anayasanın son maddesinden bir önceki maddede deniyor ki, anayasanın dayandığı temel görüş ve ilkeleri belirten başlangıç kısmı anayasa metnine dahildir. Dolayısıyla biz anayasanın her hükmünü okurken, yorumlarken sürekli anayasamızın başlangıcında ifade edilen temel ilkeleri, bu hukuk düzeninin temellerini göz önünde bulundurmak zorundayız.
Yani biz kendimizce, kendi görüşlerimize göre yorum yapamayız. Anayasanın başlangıcı bize bir yol çiziyor, sınırları belirliyor, aslında ufuk açıyor, yol gösteriyor ve mutlaka bu ilkeleri özümseyerek, içselleştirerek hukuk düzenindeki tüm e, işleyişleri kurgulamak, e, yürütmek durumundayız. Bunu bir kere bir kenara koyalım. Demek ki anayasanın başlangıcıyla anayasanın sonundaki yüz yetmiş altıncı madde birbirini tamamlıyor ve anayasamızın başlangıcına da sizin çok önemli de vurguladığınız gibi ilk üç maddemiz gibi sahip çıkmak durumundayız. Çünkü bu hukuk düzeninin şifrelerini barındırıyor. Yine bu şifrelerin içerisinde hemen anayasanın başlangıcında ilk iki paragrafından sonra, iki temel paragrafından sonra üçüncü paragrafta bize İstanbul Hukuk Fakültesi'nde öğretilen o temel kurguyu açıkça görüyoruz. Biz daha önceden programlarımızda şunu vurgulamıştık. Devlet kurumlarının egemenlik alanından bahsedilemez. Devlet kurumlarının gücünden de bahsedilemez. Devlet kurumlarının sadece yetki alanları vardır. Çünkü yetecekleri yer orasıdır. Bakın sözcüğün içerisinde anlamı da saklı. Oraya kadar yetmektedir. O kadar kendisine bir alan, hareket alanı tanınmıştır. Bir iple bağlı olduğunu düşünelim. Bir kazık çakılmış iple bağlanmış o kurum sadece ipin uzunluğu kadar gidebilir. Ondan sonrası çok güzel dilimizde bir deyiş vardır. İpini koparmış bir kurum anlamına gelir. Yani ipini koparmış, başı bozuk hale gelmiş demektir. Dolayısıyla devlet kurumları bu şekilde iplerle bağlanmıştır. Peki o ilk onu iple bağlayan kim? O e, kurumu var eden kim? E, bunu yapan millet iradesi. İşte üçüncü paragraf bunu söylüyor ve bu bağlamda e, o kadar önemli bir noktaya temas ediyor ki bu anayasanın her hükmüne nüfuz etmiş e, yapısal bir nitelendirme. Diyor ki bu kurumlar yani yani e, egemenliğe sahip olan e, Türk milletinin bu millet adına devlet işlerini yürütmek için yetkiye sahip olunan kişi ve kurumları bu anayasada gösterilen özgürlükçü demokrasi ve bunun gerekleriyle belirlenmiş hukuk düzenine asla çıkamaz. Yani özgürlükçü demokrasi bir yandan anayasa kendisini bu şekilde nitelendirirken bir yandan da devlet kurumlarına diyor ki asıl olan özgürlüktür, özgürlük alanıdır. Hiçbir şekilde özgürlükçü demokrasinin gerektirdiği esasların dışına çıkamazsın. Çünkü o zaman varoluş amacına aykırı davranırsın. Millet seni neden var etti? Sana bu yetkileri neden verdi?
Bu özgürlük alanlarını koruyasın diye. Ama diğer vatandaşlara karşı, ama e, diğer belki devlet kurumlarına karşı veya e, dışarıdan gelebilecek tehditlere karşı. Ama esas olan bizim öncelikle yaşam özgürlüğümüz ve onu takip eden bütün özgürlükler. Çünkü siz insanın elinden özgürlüğünü aldığınız zaman insan kalmaz. Özgürlük demek irade sahibi olmak demektir. Varoluş demektir. İnsanca varoluş demektir. Anayasamız o kadar doğru bir yerde ki. O nedenle ben böyle bir hemen bir yeni anayasa yapalım, çok özgürlükçü bir anayasa olacak, size bol bol özgürlük vereceğiz diyen böyle olası söylemleri son derece anlamsız ve e, şüphe uyandırıcı buluyorum. Anayasa daha üçüncü paragrafında zaten kendisini özgürlükçü demokrasi olarak nitelemekle kalmamış. Bu nitelemeyi e, devlet kurumlarının yetkilerini sınırlandırma ve e, hukuk düzeninin icaplarını belirleme bağlamında yapmış. Bunu izniniz olursa biraz daha pratiğe indirgeyelim. Şimdi anayasamızın temel kurgusu özgürlüklerin asıl olması ve e, yetkilerin tanındığı kadar olması ise e, teker teker bizim yaşamımızdaki tüm özgürlüklerin sayılmasına gerek yok. Şunu sorabilir o zaman izleyicilerimiz. Evet, ancak önceki programlarda da hep değindiniz. Birçok özgürlük sayılmış anayasada. Neden bunlar teker teker sayılıyor? Belirli bir özgürlük açıkça sayılmadıysa o özgürlük tanınmıyor anlamına gelir mi? Aman böyle yanlış bir yorum yapmayalım. Anayasa toplumsal hayat için önem taşıyan, yani biz e, adımımızı dışarı attığımızda ve veya herhangi bir şekilde kamusal bir alan diye nitelendirilebilecek bir alana, ister sanal alemde ister fiziksel alemde girdiğimizde tabii ki bir hukuk düzeninin içerisine giriyoruz. Ama bizim özel hayat alanımız zaten bize ait. Anayasa önce zaten buradan başlıyor. Özel hayatın gizliliği ve aile hayatının korunması. Orası bizim genel özgürlük alanımız. Oradaki özgürlüklerimizi anayasanın saymasına zaten gerek yok. Çünkü orası hukuk düzeninin de dışında bırakılmış bir alan. Anayasa bunu kendisi yapıyor zaten. Diyor ki hukuk düzeni insanların hayatına gerekmedikçe müdahale etmez. Özgürlükçü demokrasinin ilk bileşeni bu. E, sayılan özgürlükler, belli başlı özgürlükler, bunları niye sayıyor? Çünkü anayasa burada bir güvence daha vermek istiyor. Bunlar ihlal edilme olasılığı en yüksek özgürlüklerdir.
E, yaşam özgürlüğü, hürriyetten alıkoyma, yani hapsedilme, e, seyahat özgürlüğü, yerleşme özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü, ifade özgürlüğü, girişim özgürlüğü, bilim sanat yapma özgürlüğü. Bunların ihlal edilme olasılığı yüksek. Ben bunları teker teker sayayım diyor anayasa. Bunların sınırlanma koşullarını da altına yazayım. Ki o sınırlanma koşulları dışında başka bir koşulla sınırlanmaya kalkılmasın. Yani arkadaki mantık bu. Ama ayrıca sayılmadı diye diğer özgürlüklerimiz sayılmadıysa yoktur. Mesela evlenme özgürlüğü sayılmamış, boşanma özgürlüğü sayılmamış. Yok mu bu özgürlüklerimiz? Tabii ki var. Bunların sayılmasına gerek yok. Bunları yazmak abesle iştigal. Veya bizim ne yiyip ne içebileceğimize dair özgürlüklerin sayılmasına gerek var mı? Veya ne giyip ne giyemeyeceğimize dair. Yani kamusal e, alan merceğinden bakılmasını gerektirmeyen her hareket alanımız zaten özgürlük alanımız ve anayasa daha başlangıcında hemen üçüncü paragrafında açıkça bunu beyan ediyor. Bunu da özellikle kime kime dikkate alması için beyan ediyor? Kendisine devlet yetkisi tanınmış kişi ve kurumlara bir nevi uyarı yapıyor. Ben böyle bir parmak sallama hareketiyle gösterip uyarı yapıyor. Çünkü anayasa devleti var ediyor. Devleti var ederken neyi var ettiğinin farkında, büyük bir güç yoğunlaşması yarattığını, yetkilerle tabii ki bunu sınırlandırıyor ve baştan onlara yolu çiziyor. İşte bizim vatandaş olarak bu düzenin özgürlükçü demokrasi olduğunu, anayasanın e, tamamen bunun üzerine kurulu olduğunu bilmemiz bu hukuk düzeninin korunabilmesi için en büyük güvence. Çünkü en ufak bir kendimize veya bir başkasına yönelik özgürlük sınırlamasını sorgulamak durumundayız. Aslında alt metinde anayasa bize böyle bir görev veriyor.
Hocam bir örnek vereceğim izin verirseniz.
Tabii.
Şimdi özgürlükçü demokrasi, hürriyetçi demokrasi, özel hayat, kamusal alan, özgürlük alanı diyoruz. Şimdi hocam ben kahve içmeyi çok seviyorum. Kahveyi çok seviyorum. Kendi el değirmenim var. Çekirdekleri işte öğütüyorum, taze taze içiyorum.
Ne güzel.
Yalnız fazla içtiğim zaman e, hatta eşim beni uyarıyor, çarpıntı yapıyor. Herhalde yaşla ilgili bir şey veya genetik yapıyla ilgili bir şey. Şimdi düşünüyorum siz bunları anlatırken kamusal alan ve özgürlük alanı bakımından çok kahve içtiğimde içindeki kafein beni uyarıyor ve bazen hiperaktif davranıyorum. Ve bu hiperaktif davranma nedeniyle de etrafımdaki arkadaşlarıma, insanlara bazen diyelim ki zarar verebiliyorum. Şimdi hocam özgürlükçü bir demokraside olması gereken bakımından söylüyorum.
Bu kahveyi içmemin tümüyle engellenmesi midir anayasaya uygun olan, yoksa bu kahveyi aşırı miktarda tükettikten sonra hiperaktif davranarak etrafıma zarar vermem halinde bunun sorumluluğunun bana her yanlışımda bedelinin ödetilmesi midir anayasal bakımdan doğru olan hocam? Bunu bir e, ne?
Kesinlikle ikincisidir. Çünkü sizin hiperaktif davranışınızın e, ne olduğunu ne o en iyi siz bilirsiniz. Eğer e, insanların kendi e, hayat tercihleri elinden alınırsa o zaman bir e, robot ülkeye döneriz. Çünkü giderek her hareketimiz denetlenmeye başlanır. Bu sürdürülebilir bir yapı değildir. Ve e, ister istemez sonu keyfiliktir. Çünkü e, bilimsel olarak kanıtlanmış e, açıkça e, diyelim insanları zehirlediği belli olan bir madde olmadığı sürece insanlara e, diyelim belirli bir e, ürünün zararı anlatılabilir. Ki bunu yaşıyoruz örneğin e, artık hepimiz biliyoruz. İşte gluten diye adını da koyduk. E, glutenli ürünlerin sağlığımız için çok yararlı olmadığı e, biliniyor. Ama siz yasaktır dediğiniz anda, bir anda yasakladığınız anda e, bir kere bunun takipçisi olmanız gerekiyor. Bu başlı başına bir kaynak e, israfı. İkincisi de giderek insanları e, çocuklaştırıyorsunuz, sonra da robotlaştırıyorsunuz. Halbuki anayasa, e, yine hatırlayalım, neyi hedef olarak koyuyor? İnsanın maddi ve manevi varlığının gelişmesini ve kendini gerçekleştirmesini. Yani bu süreçleri deneyimleyerek e, en insanca, en kendimizi gerçekleştirebileceğimiz yaşam tarzını kendimizin yaratması gerekiyor. Siz bu alanları daralttıkça, daralttıkça, daralttıkça o insan artık biz olamıyoruz. Yani biz yetişkin bir kültür olabilmek için zaten bu özgürlükçü demokrasiyi içselleştirmek zorundayız.
Peki hocam.
Hatalarımızı da yapıp bunlardan öğrenerek yol almak zorundayız. Böylece e, yetişkin bir insan olabiliriz ve yetişkin bir toplum olabiliriz.
Peki hocam, özgürlüklerin e, e, anayasal e, kaynağı bakımından örneği biraz ileri götürmek istiyorum. E, çok kahve içip hiperaktifleştiğimde Kabahatler Kanunu'na göre, Türk Ceza Kanunu'na göre verdiğim zarar oranında ben bunun bedelini ödüyorum.
Hı hı.
Ama yaşadığım şehire bir vali geldi. Hiç de çocukluğundan beri kahveyi sevmez. Ailesi ona e, e, sevdirmemiş diyelim. Hiç de içmiyor.
Hı hı.
Kahve içince de ona çok dokunuyor mesela. Yani ben bu şehrin valisiyim kardeşim, bu şehirde kimse kahve içmeyecek diyebiliyor mu? Bu anayasada bunun bir yeri var mı hocam?
<laughs> Yani öyle güzel, öyle tatlı <laughs> sordunuz ki zaten e, sanırım izleyiciler de benimle birlikte gülmüşlerdir. Yani bu kadar abes, bu kadar e, olmayacak bir şey olamaz. Maalesef e, başka bazı, e, yani kahvenin yerine başka şeyler de koyarız ama aynı abeslikte. Yani valinin kesinlikle böyle bir yetkisi yoktur, olamaz. Yani insanların ne yiyeceğine, ne içeceğine hiçbir şekilde bir e, idari mülki amir karışamaz. Çünkü burası tam da çok güzel söylediniz, özgürlük alanımızdır. Bir kere her türlü zaten özgürlükler ancak kanunla sınırlanabilir. Dolayısıyla böyle bir valilik genelgesiyle, talimatıyla özgürlük sınırlanması mümkün değildir. Bu mutlaka yargıya gittiğinde iptal edilecek bir düzenlemedir. Yani bunun hukuktaki karşılığı da budur. Böyle bir şey asla mümkün olamaz. Onun için örneğiniz çok güzel, çok açıklayıcı oldu. İster kahve, ister bunun yerine başka türlü yiyecek ve içecekleri koyun. Bunu yiyemezsin, bunu içemezsin diye valiler bunlarla uğraşmaya başlarsa zaten e, asıl işlere ilgilenmiyorlar demektir. Ama biz onu bir kenara bırakalım. Hukuken zaten bu anayasaya aykırı olduğu için mümkün değil.
Hocam, e, yeni adli yılımızın ilk programını e, şöyle e, güçlü bir şekilde vurgulayarak kapatalım izin verirseniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devletidir. Ancak fakat başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanacak şekilde demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Dolayısıyla anayasamızın başlangıç kısmı bize e, anayasanın yüz yetmiş altıncı maddesine göre ayrılmaz bir parçası olmakla en önemli yol göstericidir. Ve bu yol göstericilikte de başlangıçta şöyle diyor: bu anayasada gösterilen hürriyetçi demokrasi ve bunun icaplarıyla belirlenmiş hukuk düzeninin dışına hiç kimse çıkamaz diyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'nın özgürlükçü, bizi yirmi ikinci yüzyılda da özgür, bağımsız, onurlu bir halk olarak, bir ulus olarak ayakta tutabilecek bir anayasa olduğuna kuvvetle inanıyoruz ve anayasamız hakkında söylenen, söylenecek olumsuzluklara hiçbir şekilde katılmıyoruz ve anayasamızın bizi ne kadar özgür, bağımsız, güçlü, kuvvetli, e, müreffeh insanlar olmak e, yolunda ilerlememiz konusunda bize neler söylediğini vurgulamaya, anlatmaya, e, anayasamızın mutluluk dilini e, paylaşmaya ve Türk insanının e, mutluluğu arama hakkının şu andaki anayasamızda tümüyle mevcut olduğunu anlatmaya devam edeceğiz. E, tekrar hocam programımıza hoş geldiniz diyelim bütün e, e, izleyicilerimize. Mutluluk içerisinde, özgürlük içerisinde e, yolumuza yürüyeceğimiz yeni bir e, adli yıl, yeni bir yıl dileyelim hepimize.
Çok teşekkürler. Çok sevgiler, selamlar herkese. Sağ olun.